Sevgili canlar, merhabalar. Değerli canlar, bugünkü bilinçli farkındalık konumuz yine sizler için keyifle okuyabileceğiniz bir kitap öneri listesi. Bugünkü keyifli kitap öneri listemizde dünyayı etkileyen salgınlar ile ilgili yazılmış kitaplar. Tam bir salgın dönemini yaşıyoruz ve başka salgınların yaşama ihtimali de yüksek. Bundan dolayı madem salgınlar var, o halde bizim bu salgınlar hakkında bilinçli farkındalığa uyandıracak kitapları okumamız, kendimizi bu konuda bilinç ve algı olarak hazırlamamız, yetiştirmemiz, olgunlaşmamız lazım. İnsanlık tarihi boyunca ölümcül salgınların dünyayı sardığını bilmemiz gerekiyor. Ne yazık ki bugünlerde de yeni bir salgın olan ve karşı karşıya kaldığımız Covid'le birlikte yaşıyoruz. Tüm dünyayı kasıp kavuran Covid-19 koronavirüs salgını hepimizin hayatını etkiledi. Neredeyse bütün insanlığın hayatını felce uğrattı. Ne olduğu ve tedavisi henüz belli olmayan koronavirüsün diğer hastalıklar ile benzer olup olmadığı da ayrı bir merak konusu. Biz de bu kapsamda dünyayı etkileyen salgınlar ile ilgili kitaplardan bir okuma listesi derledik. Belki merak ettiklerini bu listede bulabilirsin. Tabii ki bu okuma listemizde distopik romanlar da yer alıyor. Şu anda yaşadıklarımız da biraz öyle değil mi? Yani ütopik bir şeyin distopik olarak yaşantımızın ta içine dahil olması ve hatta onun bizim yaşamımızı tamamen engellemesi, felce uğratması. Evet, dünyayı etkileyen salgınlar ile ilgili kitaplar listemiz şöyle. Mahşer, Kolera Günlerinde Aşk, Salgın Hastalıklardan Ölümler, Dünyamızı Değiştiren 12 Hastalık, Körlük, Salgın ve Madalyonun Ters Tarafı, Veba, Osmanlı'da Salgın Hastalıklarla Mücadele, Veba, Osmanlı'dan Cumhuriyet'e Salgın Hastalıklar ve Kamu Sağlığı, Hastalık, Kızıl Veba, Salgın, Korona ve Virüs Savaşları. Evet sevgili canlar, dünyayı etkileyen salgınlar ile ilgili kitap öneri listemizde bu şekilde. Videomuzu beğendiyseniz paylaşarak destek olabilirsiniz. Bir başka kitap öneri listesinde ve bilinçli farkındalığa uyanışa hazırlanmakla ilgili videoda buluşana değin hoşça kalın.